Tamam, hadi başlayalım. Diding, merhaba, ben şey alacağım.
Dur.
Ne?
Bizim dükkan ne dükkanı?
Kedi dükkanına ne dersiniz?
Kedi dükkanı da değilmiş.
Kedi satan dükkan demek.
Ama benim zaten kedim var.
Oo evet.
Peki o zaman kediler için bir şeyler satan bir dükkana ne dersiniz?
Hey!
Hey!
Tamam. Diding.
Dur, yardımcı. Kediler için satabileceğimiz bir şeyler bulalım.
Bekle, ne?
Çok uzun sürmez. Kediler ne sever?
Aa, Japon elması severler.
Aa evet.
Bunlar ödül maması olabilir.
Onlar fazla yuvarlak.
Tamamen yuvarlak değiller. Bazıları pürüzlü.
Aa evet.
Çabuk olun.
Mckenzie, her zaman acele ediyorsun ama. Satacak bir şeyimiz olmazsa dükkâncılık oynayamayız değil mi?
Tamam. Artık başlayabilir miyiz lütfen?
Evet evet evet.
Bluey, hala hasta değil misin?
Hayır iyiyim ben. Tamam Mckenzie, başla.
Sonunda. Diding, merhaba.
Dur.
Oh!
Para yerine ne kullanacağız?
Bunun ne önemi var ki?
Paran olmazsa hayatta hiçbir şey alamazsın.
Aa, evet, bu doğru.
Yuvarlak olanlara para olsun mu? Pürüzlü olanlar da ödül maması olur.
Tamam, pekala.
Bunları al Mckenzie. Bunlar Doloresler.
Tamam, hadi başlayalım. Diding, merhaba.
Dur.
Oo!
Kedi doğum günü pastasına da ihtiyacım varmış. Ben üzgünüm hiç kalmadı diyeceğim. Ve sonra sen üzüleceksin.
Doğum günü pastası mı?
Bluey, ben kedi için bir doğum günü pastamız olsun istiyorum.
Tamam. Ee, doğum günü pastamız varmış. Ama sen yine de üzüleceksin. Çünkü istediğinden yokmuş.
Neden bahsettiğini hiç anlamıyorum. Hadi başlayalım artık. Diding, merhaba.
Merhaba.
Şey alacağım.
Dur.
Aa!
Kediciklerin konuşabildiklerini hiç sanmıyorum.
Öyle mi?
Evet, kedicikler asla konuşamaz. İstediğin bir şey olduğunda şöyle yapman gerekiyor. Miyav, miyav,
Miyav miyav.
miyav, miyav, miyav.